Merhabalar dostlar. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört günlük yabancı oranları tablosuna hemen bakalım. Haftalık en çok yabancı oranları arkadaşlar artan ve azalanla aylık en fazla artan ve azalanlara bakalım. Şimdi yabancı oranları haftalık olarak artanlara baktığımız zaman ilk sırada Durukan Şekerleme gözüküyor. yüzde üçten yüzde ona çıkarmış gözüküyor. yüzde yedi virgül yedilik bir yabancı oran artışı var. Pegasus ikinci sırada yüzde dört nokta yirmi beş, Bahadır Kimya üç nokta seksen bir artış, Dobur'da üç nokta altmış, Edip'te iki seksen, Yiğit, P L Tur, Egepo, Odin ve Beyaz'da sırasıyla geçen hafta yabancı oranları en fazla artanlar. Peki yabancı oranları en fazla azalanlar ise Merko yüzde dört virgül kırk yedi, Pisirt dört virgül yirmi üç ve baktığımızda Şeker Finans Kurumları dört virgül on bir, İsfaş üç virgül yirmi yedi, İhlas Gazete, İhlas Gayrimenkul, İHEVA, Batı Söke, Akdeniz Yatırım Holding ve Kardemir Ağ'da yabancı oranları geçen hafta en çok azalan hisseler olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Ve aylık olarak en fazla artan ve azalanlara baktığımız zaman da aylıkta da arkadaşlar Fuzul Gayrimenkul ve D C C T R yüzde on dördün üzerinde bir artış gözüküyor. Dagi Durukan yüzde dokuzun üzerine bir artış gözüküyor. B M S T L, Pegasus, Borlo S, F R C, Formet ve P L Tur'da yabancı oranları en fazla artanlar olarak karşımıza çıktı. Peki son bir aylık en çok azalanlara baktığımız zaman da Alkılıç eksi beş virgül seksen dört, T S G Y O ve Sur Gayrimenkul eksi dörtlerin üzerinde arkadaşlar yabancı oranlar azalmış. Vakıf Finans, Arena, Alfaş, Obesa, Toaso, Kardemira ve D A P Gayrimenkul'de son bir ayda en fazla yabancı oranları azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.